Kopenhag'da soğuk, karanlık ve nemli bir aralık ayı. Danimarka kasvetli, karanlık bir ülke. Her ne kadar çelişkili de olsa son 2 yıldır dünyanın en mutlu ülkesi seçildi. Birleşmiş Milletler 156 ülkeyi mutluluk kriterine göre sıraladı. Danimarka geçtiğimiz yıl olduğu gibi bu yılda listenin ilk sırasında yer aldı. Danimarka'nın ardından listenin ilk 5 sırasında İsveç, Hollanda, İsviçre ve Norveç bulunuyor. Türkiye ise listede 77. sırada. Mutluluk Danimarka'da önem verilen bir konu. Hatta o kadar önemli ki insanı mutlu yapan şeyin ne olduğu sorusunu araştıran bir enstitü bile var.
There's a high level of trust among Danes in the Danish population.
Birinci faktör güven. Danimarka toplumunda insanlar birbirlerine çok güveniyor.
And it's not just trust among friends and family members, but it's very much trust to strangers.
Bu güven sadece arkadaşlar veya aile üyeleri arasında değil, birbirlerini tanımayan insanlar arasında da büyük bir güven var.
Security is another one.
İkinci önemli faktör ise insanların sosyal güvencesi var.
When you become unemployed, you can get benefits. When you become sick, you can go to the hospital and so on.
Yani işsiz kaldığında sosyal yardımlar alırsın, hasta olduğunda hastanede her türlü tedaviden bedava faydalanırsın.
We also see wealth is the third factor. That has importance to happiness as well.
Refah içinde olma da mutluluğun üçüncü önemli faktörü.
Denmark is not the world's richest country, but we are doing still quite well.
Bjarne Nygaard avukat ve antrenör. Takımı şampiyonalara katılamasa da umurunda değil. Takımında 7 yaşındaki kızı da oynuyor. Bjarne avukatlık mesleği yanında antrenörlük için boş vakit ayırabilmesine imkan veren böyle bir sistemde yaşadığı için kendisini çok şanslı sayıyor. Yalnız bu sistem Danimarkalıları dünyanın en fazla vergi ödeyen toplumu da yapıyor.
Look at this place. This is all for free.
Bak şuraya, bunların hepsi bedava.
I don't have to pay to come here and do this.
Buraya gelip bunu yapmak için para ödemek zorunda değilim.
The city built this for everyone to have fun here.
Herkes buraya gelsin ve eğlensin diye yapıldı bu bina.
And if some of the kids are falling or trembling and they're hurt, then they go to the hospital or wherever, and it's still for free.
Çocuklardan biri düşüp yaralanırsa hastaneye gider ve tedavisi bedavaya yapılır.
It's a lot of money to pay in taxes, but then again, you get something back for it.
Evet, çok vergi ödüyoruz ama karşılığında hizmetler de alıyoruz. Genelde bu şekilde güven içinde olduğumuz için mutluyuz.
In general, I think we're just happy about the way it is.
Gerçekten de öyle.
It's security, it really is.
Güvenlik mutluluğa götürür. Bu sadece Danimarka'da değil, yüksek puan almış diğer ülkelerde de mutluluğun temel ölçüsü. En mutlu 5 ülkede insanların çalışma saatleri az olmasına karşın en fazla yıllık gelire sahip olanlar onlar. Ayrıca İsveçliler ve Danimarkalılar dünyada en fazla vergi ödeyen insanlar. Mutluluğun bir diğer elementi de çalışma. Avrupa Birliği'ndeki diğer ülkelerle karşılaştırıldığında en az işsizlik oranlarına sahip olan bu ülkeler. Mükemmel mutluluk diye bir şey yok ancak Bjarne ve karısı Nanna hayattan tatmin olduklarını söylüyor. Onları tatmin eden unsurlar ise işlerini sevmeleri, çocuklarına ayıracak bol vakitlerinin olması, eşit ve özgür bir ülkede yaşadıklarını hissetmeleri.
Det er lang tid at træne, når I kun er fire.
Bliver sådan lidt, og øvelserne bliver sådan lidt, ikke?
We don't consider ourselves <laughs> totally happy every day, but
Her gün tamamen mutluyuz demiyoruz. Ancak bunu düşündüğümüzde ülkeleri değerlendirdikleri noktaları göz önüne alınca diğer ülkelere göre bizde aile ve iş hayatı arasındaki dengenin daha insancıl kurulduğunu ve daha kolay olduğunu görüyoruz. Burada okullar bedava ve dürüst işleyen bir sistem var. Rüşvet, yolsuzluk kesinlikle yok. İtalyan arkadaşlarımdan kendi siyasetçilerinin bulaştıkları yolsuzlukları ve rüşvetleri duyuyorum. Oralardaki halk da bunları görünce vergi ödemek istemiyor tabii ama hizmet de almak istiyorlar. Bu yüzden Danimarka'da yaşadığım için çok mutluyum.
Yüksek vergilerin düşürülmesi için yapılan referandumda çoğunluk vergi oranlarının korunması lehinde oy kullandı. Bu yüksek vergileri mutluluğun can alıcı faktörü olan eşitlik duygusunun ödenmesi gereken karşılığı olarak görüyorlar.
Danimarka'da görev yapmış bir İngiliz büyükelçi Danimarka Kabilesi diye bir kitap yazdı. Kitapta Danimarkalıların ufak, kapalı, herkesin birbirini tanıdığı, hatta isimlerin bile aynı olduğu bir kabile yapısında olduğunu söyledi.
Ve bu kabilenin içine girmek de hiç kolay olmuyor. Ekvatorlu Natalia, Tommy ile evlenip Danimarka'da yaşamaya karar verdiğinde önüne birçok engeller çıkar. Tommy son 3 yıldır düzenli çalıştığını ispat eder. Ayrıca Natalia geldiğinde devlete 8.000 euro depozito ödenir. Ancak çok da önemlisi de evliliklerinin sahte olmadığını ve Danimarka'da Ekvator'dan daha mutlu yaşayacaklarını yetkililere ispat etmek zorunda kalırlar.
Beni tanımadan önce göçmen olarak bu ülkede yaşamak isteyen insanlar için bu kadar sert kuralların olduğunu bilmiyordun. Yaşadıklarımızı, ne tür yollardan geçtiğimizi arkadaşlarına anlattığımızda nasıl bu kadar sert kurallar ve ödemek zorunda olduğunuz para olur diye çok şaşırdılar. Bunları öğrendiklerinde şaşırıyorlar. Ancak sonra Danimarka'nın neden böyle olduğunu daha da iyi anlıyorlar.
It's a balance and I totally agree that it needs to be strict so nobody exploits the system.
Bu bir denge ve ben kesinlikle bu katı kuralları savunuyorum.
On the other hand,
Çünkü böyle olmasa sistem bozulur.
people also want to be treated with dignity and respect, and a system that is works the way the Danish system works sometimes tends to not look at the people but you as a number.
Bunun yanı sıra insanlar saygı ve itibar da görmek istiyor. Ancak Danimarka sistemi insanlardan daha çok rakamlara önem veriyor.
Danimarka mutluluk tacını taşımasına karşın Avrupa'da en sert göçmen politikalarına sahip olduğu için birçok eleştiriye maruz kalıyor. Bu politikalarından ötürü yabancı düşmanı bir ülke bile sayılıyor.
Er der Hirtshals?
Jan Gitberg önceden çiftçiyken şimdi stand-up yapan bir Danimarkalı. İnsanları tanımak için ülkenin en ücra köşelerine yolculuklar yapmış.
Bana dendi ki ekstra large kanatlı iç çamaşırları satıyormuşsunuz. Doğru mu?
JBS underbukser, de gode gammeldags der, med ekstra stor gyld.
Bu elimizdeki en ufak beden. XL en ufak beden mi? XL'den başlarlar, sonra daha da genişler. Bilmiyorum bu kralın hayali mi ama büyük şeyleri hayal ediyorum. Sadece geniş şeyler çok güzeldir.
Danimarka esprilerinin çok kaba, karanlık ve hatta ırkçı olarak itham edildiğini söylüyor. Fakat ona göre bu tamamen bir yanlış anlama. Danimarkalıların sadece başkalarıyla ilgili değil, kendi kendileriyle de dalga geçtiklerini söylüyor.
Danimarka esprilerinin ırkçı olduğunu düşünmüyorum. Bizdeki galiba ufak, şımarık kardeş davranışları. Yani 5,5 milyon nüfuslu, zengin ve fakir arasında farkın hemen hemen hiç olmadığı ufak bir ülke Danimarka. Bu yüzden kraliçe veya başbakan bile olsa gidip dalga geçme isteği var. Eğer bize yukarıdan bakar da şakamızı kaldıramazsa ona sen kimsin ki şakayı bile kaldıramıyorsun ama bu makama gelmişsin deriz.
Danimarka espri anlayışı ve toplumsal eşitlik, yüksek vergiler ve bisiklet sürme herkesi mutlu etmeyebilir tabii ki. Birleşmiş Milletler son 5 yıldır dünyayı bezdiren mali krizlerle baş etmek için hükümetlere vatandaşlarına daha fazla kulak vermesini ve İskandinav modelini işaret ediyor.
In a sense, it makes me proud that a system where
Herkes için geçerli olan bu güvene dayalı sistem beni çok gururlandırıyor. Topluluk içindeki en zayıf ve fakir olanla yolculuk etmeyi kabul etme fikrini aşılamak, çoğu Amerikalının dediği gibi bence komünistlik değildir. Bana göre bu basit, mantıklı bir yoldur.
Sizin de Danimarka'daki gibi işleyen bir sisteme sahip olmanız gerekir. Ben bunu savunan partilere oy vermeye devam ediyorum. Biz buna inandık. Sonra bütün dünya ve Birleşmiş Milletler dediler ki bakın doğrusu bu. Bunu bu şekilde yaparsanız halkınız da mutlu olur.
Dünyadaki ülkeler Danimarka sistemini benimsemeye hazır olmadığı gibi gelecek nesillerin mutluluğun peşinde gidecekleri de biraz şüpheli.